Evet, Tekirdağ Çorlu ilçesinde arkadaşlar kar yağışı yoğunlukla sürüyor. dokuza kadar galiba kar yağışı, sonra kesecek. Yarın hava iyi durumunda olacak. Bugün hava gördüğünüz gibi soğuk. Böyle kar yağışı. Saatler akşam saati arkadaşlar, altıya geldi artık, hala kar yağışı sürüyor. Özellikle Sağlık Mahallesi tarafından çok bir yoğunluk var. Biraz yakın çekim girelim. Evet, Çorlu'da yoğun kar yağışı, her taraf bembeyaz oldu. O geçen günlerde yağan kardan biraz daha fazla yağdı bu sefer. Gördüğünüz gibi. Evet, Çorlu Çırakbayır arkadaşlar. Hıdırağa Mahallesi. Böyle gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz. Hemen hemen Trakya genelinde her yerde kar var. Biraz da uzak çekimden göstermeye çalışalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi.